Sizlerle beraber Tung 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 Sahur oynayacağız. Tung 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 Sahur korku oyunu. Bekleyin. İşte Tung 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 Sahur korku oyunumuz. Başladık arkadaşlar Tung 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 Sahur'a. Şurada bir sürü Tung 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 Sahur bebeği. Bu oyunda Tung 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 Sahur bebeklerini topluyoruz. No! Tung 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 Sahur geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tung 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 Sahur bizi kovalıyor. Tung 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 Sahur'dan kaçmak istiyorsanız like atıp abone olun. Teşekkürler arkadaşlar. Sizin sayenizde Tung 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 Sahur'dan kurtuldum. Oo, Tung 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 Sahur bizim üstümüze ağaç devirdi. Arkadaşlar, Tung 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 Sahur geliyor. Lütfen like atıp abone olmayanlar like atıp abone olsun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu aldığımız sopayı Tung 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 Sahur'a atarsak ölüyormuş. Ama geri canlanıyormuş. Evet arkadaşlar, attık. Arkadaşlar, Tung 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 Sahur öldü birkaç bir dakikalığına. Arkadaşlar, Arkadaşlar, Tung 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 Sahur peşimizde. Lütfen hala like atıp abone olmayanlar like atıp abone olsun. Lütfen. Arkadaşlar, niye like atıp abone olmuyorsunuz? Teşekkürler.
Arkadaşlar, Tung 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 Sahur'dan kaçmak çok zor. Bana yardım etmek için lütfen like atıp abone olun. Teşekkürler arkadaşlar. Şimdi Tung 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 Sahur bebeklerini toplayıp kaçmalıyız. Arkadaşlar, Tung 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 Sahur arkamızda. Evet arkadaşlar, son Tung Tung Sahur bebeği. Ve kazandık.
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün Top Top'un içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız. Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Evet.
Ve bu arada dünyanın en iyi çizimcisiyim. Haydi seni sıkmadan hemen geçiyoruz.
Hadi başlayalım.
Geçiyorum.
He he.
Bekle. Bu arada sen